Merhabalar, bu videomuzda Battement Tendu Jeté hakkında konuşacağız. Battement Tendu Jeté, çalışan bacak battement tendu'den aniden kırk beş dereceye açılır. Şu şekilde aynı battement tendu'de yaptığımız bütün kurallar geçerlidir ve hızlı bir şekilde kırk beş dereceye açılır. otuz beş dereceye de kullanıldığı zamanlar olur. Daha sonra koyarak aynı şekilde kapatıyoruz. Bütün bu battement tendu jeté'de aniden açtığımız zaman vücudumuzun veya kollarımızın sallanmaması gerekiyor. Bedenimizin sabitliğini korumalıyız. Çünkü sert bir şekilde açtığımızda özellikle kalçamız oynayabilir. Bu yüzden daha sıkı bir şekilde tutuyoruz. Hareketimizi öne yaptığımızda topuğumuz yukarıya bakıyor. Yana yaptığımızda öne doğru bakıyor. Arkaya yaptığımızda aşağıya doğru bakıyor. Evet, yine sürterek açıyoruz ve ayağımızı yerden kaldırıyoruz. Tekrar koyuyoruz ve yine baş parmağımdan kapatıyorum. Yana da aynı şekilde battement tendu yapar gibi hızlı bir şekilde açıyorum. Parmağımı koyuyorum, sürterek kapatıyorum. Arkaya da sürterek açıyorum, koyuyorum, yavaşça kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler.